Evet sevgili izleyicilerimiz, çok çok özel ve güzel bir noktadayız. Isparta'dayız, Gökkubbe'deyiz. 16.sını düzenlediğimiz Isparta Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Bizim çok sevdiğimiz, saydığımız bir arkadaşımız var. Fatih Bey. O da çok güzel bir firması var. Görüyorsunuz, Arma Yalıtım. Çokça tanıdığınız bir marka zaten. Çok güzel işler yapıyor. Takip ediyoruz. O da bu fuarda bizi yalnız bırakmadı. Tarım Hayvancılık Fuarı'nda inşaat aslında onun alanı ama burada insanlar ilgi duyuyor. Arma yalıtımı görmek istiyorlar. Dolayısıyla da gelen gidenden de bunu hissediyorsunuzdur. Merhabalar, hayırlı işler.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz Onur Bey.
Sizi önce tanıyalım, izleyicilerimiz de tekrar anlasın.
Evet, İsmim Fatih Meydan. Isparta'da Arma Yalıtım firmasının sahibiyim. Bu yıl 16.sı düzenlenen Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda biz de yerimizi aldık. Isparta'nın tüm ilçelerinden, kasabalarından, köylerinden çok yoğun bir katılım oluyor. Tabii yalıtım her alanda ihtiyaç, herkesin ihtiyacı var. Bu noktada bu muazzam kalabalığı, bu ilgi alakadan biz de firma olarak bir nebze olsun payımızı almak için buradayız. İnsanlarla muhabbet etmek, tanışamadığımız kişilerle tanışmak için buradayız. Gayet verimli bir fuar oluyor. Çok yoğun da bir katılım var. Isparta halkının tarım fuarına çok büyük bir teveccühü var. Biz de Arma Yalıtım ailesi olarak bu yıl buradayız.
Şimdi Fatih Bey, aslında burası bir tarım ve hayvancılık fuarı ama ilgilendiğiniz alan o kadar geniş bir mecraya hitap ediyor ki hepimizin ihtiyacı var. İzolasyona, yalıtıma, kayıpların önlenmesine, her şeye ihtiyacımız var. Bu anlamda da farklı bir alana da el atmış oluyorsunuz. Farklı bir mecrada da tanışıklıklar oluşturmuş oluyorsunuz. Doğru mudur?
Evet, doğrudur. Şöyle, genelde yalıtım sadece binalarda insanların ihtiyacı olarak düşünülebiliyor ama aslında yalıtım hayatın her alanında kullanılan ve önemsenen bir ürün. Biraz göz ardı ediliyor olabilir ama toplumun her alanında, her kesiminde su yalıtımı, ses yalıtımı, yangın yalıtımı, ısı yalıtımı toplumun her kesiminde aslında yer buluyor. Binalarda, bugün çiftçilerimizin ahırlarında, hayvanların bulunmuş olduğu ahırlarda bile aslında bugün ısı yalıtımı uygulanabiliyor. Bugün mantar üretim tesislerinde, tarım alanlarının birçok bulunduğu noktada yalıtım aslında var. Yalıtım çok geniş bir yelpaze ve bu yelpazede tarım ve hayvancılık da aslında bu işin içine bir nebze olsa da giriyor.
Buraya gelmişken ürünlerimiz hakkında da biraz bilgi verebilir miyiz? Yani bilmeyenler için ne üretiyoruz, neler yapıyoruz?
Evet, biz Isparta'da ürettiğimiz ürünler aslında ısı yalıtım malzemeleri, ısı yalıtım mantolama malzemeleri olarak bilinen malzemeler. Armaterm markası adı altında kendi ürünlerimizi artık üretmeye başladık. Bu zamana kadar Türkiye'de bilinen ısı yalıtım üreticilerinin distribütörlüğünü yapmaktaydık, dağıtıcılığını yapmaktaydık. Aynı zamanda geniş bir uygulama ekibimiz ve ağımız var. Bu ekibin yanına, bu ürün yelpazemizin yanına artık firmamızın kendi ürünleriyle Isparta'mızı, bölge halkına ve Türkiye'yi buluşturuyoruz. Çünkü biz yıllarca edindiğimiz tecrübeler, sektördeki eksikleri, insanların ihtiyaçlarını ve taleplerini gerçekten ciddi bir biçimde inceledik. Ve bu ihtiyaçların analizini çıkardıktan sonra bu ihtiyaçları Armaterm çatısı altında topladık. Gayet de memnunuz. Fiyat ve kalite performansı açısından da çok güzel tepkiler alıyoruz.
Şimdi siz sadece ürünü üretmek veya satmıyorsunuz. Uyguluyorsunuz da aynı da. Anahtar teslimi.
Evet, bizde hem ürünün üretimi, hem satışı, hem uygulaması geniş bir yelpazeye hitap ediyoruz. İnsanların çünkü bu ürünü alırken aynı zamanda uygulama ekibine de ihtiyaçları oluyor. Mecbur herkes kendi kabiliyetinde olmuyor. Bir ekibe dahil olmak istiyor. Bu noktada da vatandaşlarımıza, Ispartalı hemşehrilerimize bu noktada yardımcı oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgiler verdiniz. İnşallah işleriniz hep yolunda gider. Hayırlı işler olur, bol müşteriler olur. Bu fuarda size çok faydalı olur. Şimdi tabii Fatih bizim kardeşimiz. Aynı memleketin çocuğuyuz. Karşında babamız oturuyor. O da bizim büyüğümüz. Hep böyle iyi yani birbirimizi görüyoruz, seviyoruz, sayıyoruz. Sizin böyle başarılı çalışmalar yapmanızdan da son derece mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz. Isparta'nın bir evladı böyle işler yapıyor. Kendi üretiyor, yeni bir şeyler yapıyor. Belki yolun açık yani. Çok güzel işler yapacağını tahmin ediyorum ben.
Çok teşekkür ederiz. Ispartalı büyüklerimizin, hemşerilerimizin desteğiyle bugüne kadar geldik. Bize gösterilen bu ilgi alakayı da daha da ileri seviyeye taşıyarak kimseye mahcup etmeden Allah inşallah işlerimizin devamını nasip etsin.
Çok teşekkür ederim. Babayı da çağırsak uygun olur mu? Buyurun. Evet, şöyle alalım. Seni herkes tanıyordur ama yine de ismini söyle.
Estağfurullah, yani biz de oğlumuzu ziyarete geldik.
İsim söyleyelim.
Hasan Ali Meydan.
Evet.
Oğlumuzdan çok memnunuz. Cenab-ı Allah muvaffak etsin. İşlerine başarılar dileriz. Sizleri çok tebrik ediyoruz.
Hasan Ali abimizi tabii ekranlardan gören hemen "Aa, Hasan Ali abim" diye çok tanınan bir insan. Sağ olsun memleketimize, milletimize çok hizmetler vermiş. Güzel de bir evlat yetiştirmiş. O da aynen bayrağı almış devam ediyor. Doğru mu?
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hayırlı günler dileriz inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Son olarak söyleyeceğim bir şey varsa alalım.
Sizlerin de desteğiyle bugün içinde bulunduğumuz fuar gerçekten bölgenin çok büyük bir lokomotifi haline geldi. İnşallah Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın önümüzdeki yıllarda da daha güçlü bir şekilde devam etmesini diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Güzel bir fuar olsun inşallah. Evet, gezip dolaşmaya devam ediyoruz.